Gates of Olympus'tayız değerli arkadaşlarım. Taktik maktik yok. Bam bam. Hazır mıyız? Bastım git. Şöyle bir 200x. Çok da gözümüz yok biliyorsunuz. Böyle çılgın şeylerin devamında bir 200x hoştur. <laughs> Ama boştur, böyle bir ha yapalım haydi. Nasıl geçiyor gününüz? En popüler, en çılgın, en çok kazanan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oyundayız değerli arkadaşlarım. Dedem tuttuk mu? Yok. Daha tutmadık ya. Daha şansımız var. 5 spin, 5 çarpan, 10 spin. <laughs> Sever misiniz Money? Bir çok komedi yok mu dedem? Hazırım dedem. Aynen dedem. Of. Nasıl döneceğiz buradan değerli dostlar? Zor değil mi bu saatten sonra? Burası yürür mü? Olur. Yüzük falan gelirse belki biraz toparlarız değerli dostlarım. Olmadı. 8 çarpan var. 3 spinimiz var. 3 spin. Bir değdirdim. Bir çarpan gelirse. Ano! Lütfen dedem. Yanarız. <laughs> Yağladık kamışı. <laughs> Devam devam devam. Yeni rekor geliyor değerli dostlarım. Yağlama ekibi, sulama ekibi, söndürme ekibi. Vurun enseye hortumu. <laughs> Tırmanıyorum ben şu an. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hard hard. <laughs> İstemeden oldu ama. <laughs> Vallahi tam gitti bitti derken değerli dostlar, tam tuttuk derken yine tutturan tarafta olduk. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor. Unutmayalım değerli arkadaşlarım. O yüzden borçla, harçla, krediyle, kredi kartla, ev kirasıyla, su parasıyla bu oyunları oynamayalım. Şöyle vitesimize düşelim. Güzel bir 40 bin lirayla başlamıştık. Tekrar söylüyorum. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından link üzerinden önerdiğim kaliteli güvenilir sitelerde üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsanız, ha oldu bir sorun yaşadınız, her daim yanınızdayım, unutmayın değerli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Telegram kanalıma da bekliyorum. En ufak sorun halinde ki yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az. Hangisini oynuyorsun, hangisini deniyorsun gibi sorular geliyor. Hepsine üye olabilirsiniz. Hepsi kaliteli güvenilir siteler değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Küçük dedem, çarpan dedem. Gates of Olympus oyunu ile aramız bu aralar çok iyi değerli dostlarım. Hiç anlatamam yani. Gerçekten aramız bu aralar çok iyi. Zalimin dedesiyle. Bir aralar çok denemiyordum, çok oynamıyordum. Kötüydü aramız, limoniydi. Ama nazar değmesin. Aman nazar değmesin, bu aralar çok tatlı, çok congolu. <laughs> Değil mi? Komşu. Haydi komşu. <laughs> Sizin nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? Haydi bir tane like atalım. Yağlama ekibi. Hazır mısınız değerli kardeşlerim? Tam yağlayın bakalım. Hem taçların patlaması hem oradaki kum saatinin patlaması falan filan biraz değişik oldu değerli arkadaşlarım. Olsun. Tatlı oldu. Ne yapalım? Patlamasaydı. <laughs> Vermeseydi. Biz de tutturmasaydık.
Bu tur biraz zayıf oldu ama vites düşmüştük. İyi ki başlangıçta böyle sıkıntılı başlamadık. Yine 50x'e ulaştık değerli arkadaşlarım. Kötünün de iyisi. Ben dediğim gibi merdiven şeklinde 20 bin liraya kadar yürümeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bozmuyoruz vaziyetleri. Yağlama ekibi. <laughs> Köşe kuru köşe. <laughs> Hadi bir çok komedi yapalım dedem. Gaz! Ayşo. Diğer iki bacağı da kırak bitirek bu işi. Haydi. Devamda gelsin. Büyük kazanç sonrası. Çılgın büyük kazanç kovalamaya devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz sabaha koymak pek de huyum değil. Sevmiyorum, huyum kurusun. Hazır yakalamışken hakkını vermek lazım diye de düşünüyorum. Şu anlama gelmiyor. Bütün burada kazandığımız paraları tekrar geri verelim, şöyle yapalım gibi değil değerli dostlarım. Ama yakalamışken hakkını vermek taraftarıyım her zaman. Zaman zaman ters olduğumuz köşelerde oluyor. O ince ayarı güzel tutturabilirseniz eğer, böyle iyi anlarından bahsediyorum. Şu anki gibi şöyle kazanç anlarından bahsediyorum. O iyi anı da güzel tutturursanız eğer, <laughs> tutturuyoruz mu? Tutturuyor mu dedem? Oh, oh, tutturuyor. <laughs> Alo, bu neymiş? Yanıyorum Fuat abi. Bu oyunu bozduk. <laughs> Bu oyunu bozduk galiba değerli arkadaşlarım. Bozuldu, bozuldu. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hırt hırt. Muazzam oldu. Muhteşem oldu değerli arkadaşlarım. Bir saniye hemen dönüyorum. Geldim geldim. Yetiştim yetiştim. Yapıştıracağım değerli dostlar. Merak etmeyin. Şıkkır şıkkır. Süper bir 3,5 yaşından beri dayanamam. Yanıyor buralar, neler oluyor değerli arkadaşlarım. Keşke vitesi bu kadar düşmeseydik. Nereden bileydim? Ah ulan ah ulan dedem. Benim böyle öttüreceğini ben nereden bileydim? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, çok sert. Ama dayanamıyorum, kusura bakmayın. Sesim fazla çıktıysa özür diliyorum ama nasıl yapıştırmadan durayım değerli arkadaşlarım. Soruyorum sizlere. Oyunu bozduk. <laughs> Oyun bozulmuştur. <laughs> Bozuldu oyun değerli dostlar. Yandım vallahi yanıyorum. Yap bir şeyler daha. Kaç x'te hiç kestiremiyorum şu an. 12, 24, 48, 60, 500 x'te. Çok güzel değerli dostlar. 100 bin liraya yakın da şöyle güzel bir karımız var. Devam devam. Daha sabaha koymam. Bozuldu çünkü. <laughs> Ah biraz yukarıdan başlatsaydık ama nereden bileceğim değerli dostlar? Nereden bileceğim değerli arkadaşlarım? Şimdi ödemez diyorum artık ya. Öder mi? <laughs> Öder misin? <laughs> Öttürür müsün dedem? Yaktın bizi. Hadi bir tane like atan totem yapalım. Belki devamında gelir değerli arkadaşlarım. 40 bin lira bonus pay yaptık. Satın alım yaptık. Çılgın başladık. Devamında 10 bin liradan başlattık. İlk satın alımımız çok da iyi değildi. Devamında 500x aldık değerli arkadaşlarım. Yağlamaya devam ediyor. Ayıptır. Söylemesi cüf cüf. <laughs> Cüf cüfe devam. Aynen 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 aynen. Bozma dedem.
20 bine kadar yürüyelim değerli arkadaşlarım. Az önce bahsettiğim gibi artık şansımıza ne gelir gelir. Belki bakarsın yeni rekor. Gerçi slot oyunlarında bugüne kadar en çok para kazandığım oyun yine Gates of Olympus oyunu değerli arkadaşlarım. 100 liralık bahis ile, şurada gördüğünüz 100 liralık bahis ile değerli arkadaşlarım, tam tamına 5000x almıştım. Yani maksimum 1000 almıştım. Onun dışında daha yarım milyon üzerine hiçbir oyunda çıkamadım. Sweet Bonanza'da 300-350 bin lira kazançlarım oldu. Devamını getiremedik orada da. Bakalım. Yarım milyonu hangi oyunda geçeceğiz bilmiyorum değerli arkadaşlarım. Ama bazı arkadaşlardan yorumlar geliyor. Abi sana 1 milyon yakışır gibi. Deniyorum zaman zaman değerli arkadaşlar. Ama şu ana kadar bulamadım hala. Dururuz ya yakında. Gelir, o da gelir. O da gelir. Devam. 15'ten alalım. Çok saçmalarsa üstte bırakırız değerli arkadaşlar. Çok da zorlamanın bir anlamı yok. Şu an bile nereden baksanız 60-70 bin lira karımız var. Satın alımı da sayarsak 85 bin lira karımız var değerli arkadaşlar. Çok congolayıcı değil mi? <laughs> Yok mu drink drink dedem? Biraz çarpanı kıstın mı sen? Bir değdireyim bakayım. Hayda. Of çok kötü oldu değerli dostlarım. Aha scatter. <laughs> Sever misiniz? <laughs> Bayılırım bayılırım. Hadi cuppala. Cuppala gel. Hiçbir şey vermedi şu ana kadar. Hep boş geçti değerli dostlarım. 0 lirayla devam ediyoruz. 0 çarpanımız var. Hiçbir şeyimiz yok. Ama sonrasından bir uzatma geldi falan filan. Bakalım uzatmanın arkasından bir şeyler olacak mı değerli arkadaşlar. Buna bir çarpan at artık. Zalimin dedesi seni. Ya da şöyle yapacağız değerli arkadaşlarım. Son böyle biraz daha hard bir satın alım yapacağım. Ondan sonra günü noktalandıracağız ama açılıyor. Açılıyor. Dur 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 dur. Açılıyor açılıyor. <laughs> Yarılacak yarılacak. Aynen atla da gel. Kız! Oh oh oh. Dedem şu köşede doldursana. <laughs> Ah sıyırdı yalnız, çok güzel ekran değerli arkadaşlar. Neyse 3000 lira kurtardık. 3 spinimiz kaldı. 6 tane 6 çarpanımız var. Değdirelim. Şöyle yapıyoruz değerli arkadaşlarım. Son bir tane hard yapıyoruz. Yarı hard. Yarım kokoreç gibi düşünün. <laughs> Böyle bir yarım sapladık, bakalım ne olacak. En kötü ihtimalle yine şöyle 53-55 bin lira kendimizi ödüllendireceğiz. Buradan da bir şeyler alırız illa ki değerli arkadaşlarım. Şöyle bir 60 bin lira tamamlarız diye düşünüyorum. Heyecan dorukta son altın vuruşumuzu yaptık. Burada da saçmalarsa ha öttürürse devam değerli dostlarım. Onu da altın serek eklemek istiyorum. Bırakmam, sabaha koymam. Uyum kurusun, hastalandım bir defa. Nasıl sabaha koyayım? <laughs> Haydi oğlum hazır ayaklandım. En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oynuyoruz. Bana sorarsanız ilk ikideki oyun değerli arkadaşlarım. Sweet Bonanza'dan sonraki.
Bak burası çok tatlı mesela. Güzelleştirsene burayı. Çarpan güzel yalnız bu tur değerli arkadaşlarım. Yine son dakika golü gelebilir az önce olduğu gibi. Şuraya iki tane yüzük. Biraz congo. Biraz congo. Oh yüzük geldi. Biraz congo. Biraz çarpan. <laughs> Oh, çarpan da geldi. Olur. Olur. Uyar. <laughs> Değdirdim. Çarpan güzel. 50x'i de geçtik. Tadını daha yapmak istiyor canım. İnşallah biraz daha öder değerli arkadaşlarım. Ah sıyırdı. Son iki sevmezsin ama. Zayıf oldu be gülüm. Aşkım. Dedem. Zayıf oldu dedem. Bir tane daha yapacağım değerli dostlar. İçimizde kalmasın ya. En kötü yine 50 bin lira diyorum ya. 50 bin lira güzel bir money. Şöyle 50 bin lira kendimizi ödüllendireceğiz değerli arkadaşlarım. Daha iyi yerlere çıkmıştık ama biraz devamlı getiremedik sanki. Şuradan bir öyle bir 200x falan filan tekrar alırsak muazzam olur. Yanar buralar. Mı? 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 Lan. La aynen. <laughs> Onu bekliyorum. Onu bekliyorum. Oo, bir tur daha mı? Kum saati yok canım. Daha neler. Çok tatlı, çok muazzam başladık değerli arkadaşlar. 6000 lirayı kurtardık. Heyecan dorukta. <laughs> Haydi. Oh. Ana 15 çarpanı da tuttuk. Dediğim gibi zorladık. Mükafatını alacağız herhalde değerli dostlarım. Çok omelli geliyor. <laughs> Süreceğiz şimdi üzerine. Ensedeyim, tırmanıyorum şu an. Yağlama ekibi sulayın siz de, köşesi kuru. <laughs> Kaç oldu? 21 çarpan oldu. Daha oyunun başındayız değerli arkadaşlarım. 100x'e koşarak gidiyoruz. Koşarak. Bence bu tur ne bekliyorum? Bir 200x bekliyorum. Umarım yanılmam. Umarım yanılmam. Umarım. <laughs> Yanılır mıyım? Dedem şaşırtır mısın sen beni? Hiç bu aralar. Muazzam. Fantastiko. <laughs> 100x'i bulduk bile. 23 çarpan 8 ay spin. Bakarsınız fazlası da gelir değerli arkadaşlarım. Bilmiyorum. Bilemiyorum. <laughs> Haydi. Haydi. Haydi bir tane kum saati biraz çarpan. Oh. Olmadı. Ben bir 200x bekliyordum. Yapma dedem. Şuraya bir iki çarpan atsan. Şuraya bir iki çarpan atsan zaten bir 10.000 cumbalarız. Yok kolay congolarız. Geliyor mu değerli arkadaşlarım? Yanacak mı buralar? Yağlama ekibi. Hazır mıyız? Lan oğlum çarpan at. Yanıyorum. Of. Of dayanamıyorum. Oh be. Oh be. Şıkkır şıkkır. Sensational. Hop hop. <laughs> Trencilik oynuyoruz. Cöf cöf komşu. Vallahi delirdi. Vallahi oyunu bozduk yine değerli dostlarım. Tam ayarı kaçmıştı ki sonradan yine. <laughs> Sonradan yine hallettik. 3,5 yaşından beri. Ne 3,5? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Son dakika golü gelir mi? Daha ne istiyorsun dediğinizi duyar gibiyim ama geliyor değerli dostlarım. Yağdırıyor. Yağdırıyor mübarek. Yağla öyle bir yağlamışım ki. Ekip öyle bir yağlamış ki ekiple birlikte. Öyle bir yağlamışız ki değerli dostlarım, şuraya bakın. Vallahi oyunu bozduk. Neredeyse var ya. Neredeyse oyunu bozduk. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. Zori. 200 bin lira muazzam bir kazanç. Bence yeterli değerli arkadaşlarım. Size de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tırnak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu. Congo congo diyerekten uyarılarımda kulak arkası yapmayın. Önerdiğim oynadığım yerler.